Lan!
Yok yok, bir şey yok.
Tamam bu.
Oğlum nasıl huylanmıyor, nasıl tiklenmiyor? Ben ayağımı falan birisi dokunsa krize girerim yani.
Ayağından gıdıklanıyor mu abi?
Fena.
O sırada Mert'in kaşığı.
Kaşığı.
O neymiş oğlum?
Ya yalan bunlar ya.
Adamı baştan yarattılar ya, tövbe estağfurullah.
İyi.
Çok derin almadım ya tırnağı.
Allah kahretsin, adamın çantası benim çantamdan.
Bangkok'ta buraya not aldın mı Mami?
Buraya gitmeyiz, burası çok temiz ya.
Nasıl? O ne demek?
Hijyenik geldi. Bu fazla
Steril mi geldi sana burası?
Evet abi, saçmalamayın ya.
Doğru söylüyor. Allah Allah, bir bitiremediler oğlum adamı yıkamaktan ya.
Oho.
Sert, Sert vurdu.
Yalan da.
Yok abi, bunları yapmam. Bunları
Nasıl yapmam Mami?
Yapmam
Yapamam abi. Mami ne demek ya Yağmur? Mami
yaparsın abi ya.
Yo, ben direkt tayı masaj diyorum
abi ya.
Hayır, bunların sokakta yapılanı falan vardı sanki.
Ya zaten bunlar hikaye Evet, tayı masaj yaptıracağız
ben öyle
Sokakta yapılanı yaparız yani. O sokakta yapılan herhalde bu kadarını yapılamaz sokakta diye düşündüğüm için yapabilirim yani.
Yani çöpçü yana koymuş, araba üstüne koymuş çöpçü arabaya bak, araba plakasından araba çöpçüyü içine koymuş adama çöpçüyü.
Anlamıyorum ki ne dediğini.
Adam belediye koymuş, adam belediyeninden. Kardeşler bak, kardeşler.
Evet.
Bak belediye üstünü koymuş, alamıyor Çöpçüyü alamıyor.
Tamam.
Belediye çöpçüyü alamıyor.
Çöpü alamıyor. He, evet.
Akıllansın dedi adam. Çöpçüyü bunu çöpçücü. Kardeşler bak arabanın bu adam.
Evet abi. Dur orayı anladım. Arabaya koymuş, belediye çöpçü alamıyor. Orayı da anladım.
Çöpçüyü alamıyorlar.
Sonunu anlayamadım.
Çöpçüyü koyamıyorlar. Kardeşler bak kardeşler Çöpçü koymuşlar. Çöpçü
Çöp koymuşlar.
Koymuşlar. Çöpçü belediye koymuş, belediye alamıyor.
Ha, belediye, tamam şimdi anladım. Çöpün önüne arabayı koyduğu için çöp arabası gelip çöpü alamamış.
He?
Protesto amaçlı da arabasının üstüne çöpleri koymuşlar. Doğru mu anladım?
Doğru.
Evet.
Belediye tamam.
Senin memleket ortaya çıktı abi. Gerek yok teste. Bu adam neredeyse oralısın sen de bence.
Aslında belki abi hiç konuşmasaydı ilk bak 3 saniye 4 saniye sonra biz yine anlayabilirdik <laughs> ama konuşunca ben anlayamadım.
Onun hepsi Adanan kan.
NBA tarihinde aynı parkeyi paylaşan ilk baba oğul LeBron James ve oğlu LeBron James Jr.
Bu oğlu iyi mi ya?
aynı adı Koymuş.
Aynı değil bak, Junior yazıyor.
Aynı parkeyi paylaşan. Öyle mi deniyormuş? Alperen'cim eyvallah canımsın. Çocuktaki şanssızlığa bak. İsmi bile LeBron James Jr. Mesela benim adım babam yayıncı olmuş olsaydı. Nizamettin Ergün Jr. olsaydı mesela.
Çok iyi olabilirdi ya.
Hep gölgesinde kalırdım yani, öyle söyleyeyim sana.
Sen de Çağrıcan koyacağım diyordun çocuğun adını.
Çağrıcan ama başka bir olay yani. Çağrıcan.
Neymar Junior var abi. Onunla bir şey olmamış.
Neymar'ın kendisi de Neymar Junior değil miydi? Mantıken baktığında.
O nasıl oluyor ya?
Salak, onun babasının oğlu Neymar Junior oluyor. Babası Neymar'ken. Anladın mı?
Kafam karıştı benim.
Ben de
Çağrıcan tam kriz bir çocuk ismi. Öyle olsun diye zaten. Yaramaz bir çocuk olsun. İstiyorsa canı kullanır, istiyorsa Çağrı canı kullanır, istiyorsa Çağrı'yı kullanır.
LeBron James and LeBron James Jr. are on the floor at the same time.
<laughs> That is nice.
We've been waiting for it.
Torpil mi acaba?
Anlayamadım ki, videoyu göremedim.
Ne sandın Ali?
James and LeBron James Jr.
Belki iyi oynuyordur ya.
are on the floor at the same time.
Harbi iyi mi acaba ya?
Oğlu ne hangi mevkide oynuyor oğlu? Bilgi var mı?
9 numara santrafor.
Santrafor gibi duruyor harbiden 9.
Hasan ve Mami teşekkürler. Şakalarınıza renk
Çimen Şov'a gidiyor muyuz?
Size dur ben yazayım. Cem İşçilere yazayım. Diyeyim ki abi siz iki kişisiniz ya. İki kişisiniz ya diyeyim.
Evet.
Artı iki yanınıza bir tabure daha çekin. Bu Hasan'la Mami'yi de oturtalım oraya. Araya girersiniz.
Of, harika.
Şutör guardmış abi. Öyle yazıyor.
Şutör guard.
Oğlum bu LeBron'un ismi çıkmadı mı ya bu şeylerle alakalı?
Çıktı. Bir tane de foto var. Photoshop mu bilmiyorum. Kıyafet giydiği.
Değil o gerçek ya.
Nasıl anladın gerçek olduğunu?
Tasarımcıyım ya sen. Sözde.
Bu neymiş?
Gibi ben kalbimi bunca sene tam ona muhtaç olunca çekmiş.
Sen yapamıyorsun Ali bunları.
Çok iyi ama bu ya.
Tweet alamadı o gün.
Bir dört yol mu bu ya?
Olaya bak Ali.
Bak bak.
Vay anasını.
Çok iyi bu ya.
Acaba? Acıdı mı?
Çok iyi, çok iyi fikir yani. Nereden düşündüyse.
Güzel geçiş yapmış. Çok iyi edit yapmış.
Arkadaşlar valla bugün yine canımız tatlıdır bak hani.
Ulan bu ikili direkt kopartıyor zaten.
Şuna koptum, biri sadece harfleri biri de sayıları biliyor.
Re.
Messi Ronaldo ya.
Çok iyi kadro ya.
Güzel abi, kaça koyalım? Bence 5.
5. 7'ye koydum. <laughs> İşin daha komik tarafı ne biliyor musun? Hangisi sadece harfleri, hangisi sayıları bildiğini de anlayamıyoruz video izleyince.
Tam onu düşündüm.
5'e koyalım bak.
Lokum.
Lokum. Abi, Lokum güzel.
Lokum abo.
Mardin'de çok lokum var abi. Hep yiyoruz. 5, 8, 8.
8.
Güzel abi.
Beğeni 8 veriyor.
Tatlı.
Luma tatlısı.
Eyvah tatlısı.
Abi kaça? 5. Yok lan.
5.
4 4 abi 4. Vallahi 4 güzel.
Aynen 4.
Gütlaç.
Güler, sütlaç. Nereye koyalım?
Değil mi abi?
Sütlaç. 3 numara koyalım.
3 abi. Şekerpare.
Şekerpare. 2 numara.
Şekerpare.
2 numara burası mı abi?
Ondan iki abi, ileri görüşlü adam.
Da koyduk yanlışlıkla. Kusura bakmayın.
He, önemli değil.
Sütlaç.
Sütlaç, kraliçe.
Kaç abi? 5. 2 2.
2 koy.
Hep 5'e koyduk.
Nasıl
2 koy? Aynen.
Lan sabahtan beri 5 diyorsunuz. 5'e var bir şey koysaydınız.
Koymadı harbiden.
5 onların birincisi galiba ya.
Sabahtan beri 5 diyorsunuz, bir koyun ya.
Un
Kadayıf helva.
Kadayıf helva.
Ona.
On puan 5 olsun. Fıstıklı baklava.
Baklava.
Eyvallah fıstıklı baklava.
5'e koy.
5 5. Abi
Aha 5 dedi baklava oldu.
Katmer çiğ o nedir abi?
Oo, bu
Onu yememiş.
Antep tatlısı.
6 olsun.
Pişmaniye.
Pişmaniye güzel abi.
Antep pişmaniyesi.
Pişmaniye abi 1.
Osmaniye değil mi o ya?
Nasıl Antep ya?
Gerçekçi bir ofis.
Sabah sporu biliyorsunuz ki dolmuşta yer Evet, bir süre ayakta gittim zaten.
İzmit bu arada Mamcım, selam.
İzmit pişmaniye.
Aleykümselam.
Olduğunu hiç bilmiyordum ben bu arada, inanmadım buna.
Aleykümselam.
Kartımı okutuyorum, girişimi yapıyorum. Maşallah Kuzey Kutbu gibi olduğu için aglarımı giydim bugün yine. Fakiriz ama salak değiliz çok şükür. Evet, masamda size küçük bir şov yapıp tek elimle bilgisayarı açacaktım ama ne haddime. Neyse biz fit check yapalım şöyle bir diyorum. Sonra diyorum ki montumu assam mı arkama mı atsam? Arkama atmaya karar veriyorum çünkü ofis çok soğuktu.
Burada ne yazıyor lan?
Diyorum ki bir parlayalım, makyaj yapalım. Güneş kremi, makyaj bazı, fondöten, pıt pıt pıt, concealer, bronzer, allık, göz farı, kaş jeli. Bir arkadaşım su getirdi, Allah razı olsun.
Mesai bitti.
Gülmeler, kopmalar. Rimellerimizi sürüyoruz o arada. Highlighter'ımızı sürüyoruz ve kahvaltı aşamasına geçiyoruz. Bugün kahvaltı menü bayağı iyi. Kavun, yumurta, zeytin ve peynir var. Gerçekten
Kavun, kahvaltıda kavun
Meyve işte.
hiç yemedim. Gerçi ben kavun da pek yemedim.
Gurme olduğum her halinden belli oluyor. Hapur hapur kahvaltımı yaptıktan sonra inanamayacağınız bir şey oluyor.
Mapuni.
Ben bugün artık 3 bilgisayarla çalışmaya başlıyorum. 3 bilgisayarla çalışıyorum ama hala aynı maaş.
Ya benim bu ofis vlog çeken arkadaşlardan ricam şudur ki ne iş yaptıklarını da söylesinler. Üç bilgisayarla mesela ne yaptığını bilmiyoruz ya. Onu merak ediyorum.
Devam Olsun diyoruz. Motivasyonumuzu kaybetmeden cuma günü bitirmeye odaklanıyoruz.
Biri WhatsApp açık birinde.
Arkadaşımızın bugün son günü olduğu için bugün kendimizi şımarttık ve öğlen pizza yemeye gittik. Birazcık keyfimiz yerine geldi.
İnce.
Motivasyonlarımız yükseldi. Kankim gitmeden son şovunu yaptı.
Mantarlı pizza
Sağ olsun bir soda ısmarladı. Bunun üstüne full motivasyon ben çalışıyorken günümü güzelleştirecek Nisan yanıma geldi.
ChatGPT'den çalışıyor. Ne çalışması?
Enerjimizi attık ve haftayı kapattık.
Salak ChatGPT kullanması da mevzu mesela yani.
Tabii.
İyi kullanırsan Alike sor.
Prompt mühendisi Ali.
Doğru. GTP.
5'te bitti mesai ama. İyiymiş.
G tipi cezaevi.
Mamis kararlısın ha çimene. Çimen şova.
Güzel güzel Mami. Gidiyoruz oraya.
İstiyorsun yani orayı.
Vallahi istiyorum.
Benim anladığım kadarıyla.
Karabiber tuza gitmiyoruz mu?
Allah Allah.
Orada olur.
Karabiber tuz mu? Gerizekalı oranın adı. Beni de düşündürdü ya.
Biber Tuz biber.
Menünüzde neler var?
Çorba olarak mercimek çorbası, ara sıcak olarak patates kızartması, salata olarak çoban salatası, ana yemek olarak köfte ve yanında pirinç pilavı, son olarak tatlımızda meyve salatası krem şanti eşliğinde.
Yani bu
<laughs> Uygulamadan mı söyledin abi?
benim bir kamera şakası.
Beslenme çantası.
Yani arkanızdan bir kameralar çıkacak
Berber bunu yapsa ya.
Menünüzde
Çok iyi menü bence de. Bu arada menü gayet okey lan. Ama yarışmaya uygun olmayabilir yani.
Yenir bu arada, evet.
Krem şanti eşliğinde meyveli.
Ali Çamdalı'nın Fatih Terim'i hatırlatan estetik top kontrolü ve Arda Turan'ın tepkisi.
Pedrinho'ya çok yüksek bir top. Bu arada teknik direktör Ali Çamdalı da futbolculuk günlerini anımsadı. Estetik bir hareket yaptı. Teknik direktörlerin bu görüntüleri her zaman spor severlerin ilgisini çeken görüntüler. Ali Çamdalı'nın dakikalar önce bu estetik hareketi ve Arda Turan'la <laughs> güzel bir görüntü. Evet. Adil.
Güzel. Trabzon'da bir işletme 400.000 TL'ye Ronaldo'nun bal mumu heykelini yaptırdı.
Aynısı olmuş lan.
Oha.
Gerek yok
Aynısı olmuş da
Benziyor da abi 400
Belhanda.
bu kadar pahalı bir şey mi ya bu bal mumu heykeli yapma işi?
bin.
Ve niye? Asıl soru niye yani yaptırdın?
Gerek yok Belhanda işte bu.
Bir tane böyle bir şey.
Onu sormayacaksın ama işte.
Gidelim bari yaptırılmışsa.
<laughs> Ne yiyor, kuymak mı?
Biz de mi yapsak abi senin bal mumu heykelini? Arkaya dekor.
E niye kendim buradayım zaten?
Çağrı korkar lan ondan.
Ya sen de bizi Yağmur iyice korkak zannediyorsun ha.
Ben korkardım. Sen korkar mısın sence?
Bir tane film vardı öyle. Bal heykelin içinde insanlar var. Gerçek kendileri var.
Aa evet.
Bal Mumu Oteli miydi?
Mumya ev. Mum yok.
Benimki 400'den fazla tutar ama benimkisi.
Mumya evi değil mi?
Tamamımı gerçekten yapmak istiyorlarsa.
Çağrı abi dengede duramaz ki.
2,5 milyon falan tutar.
Oha. Maşallah.
Ya tüm hatlara gireceklerse hani 4-5 milyona da bulur da yani kaba taslak bir şey yapacaklarsa bir 2 milyonu var. Ama bu işletmenin böyle bir şey kalkışması, gerçi bak haber olmuş önümüze düştü, anladın mı? Aslında mantıksız değil.
Manzarası da iyi ya. Bura çok kazanıyordur.
Keşke manzarası iyi, keşke bari manzaraya otursaydı, anlatabiliyor muyum? Hani
Harbiden yani. Tam manzara kenarına koymuş.
Manzaraya sırt dönmüş. Bir de sol elle değil sağ elle yeseydi falan gibi detaylar var.
Geldiniz. E hadi yorum yapmayacak mısınız?
Yaptığın harekete çok şaşırdım da bir kal geldi bana.
Ne yaptı göremedik ki.
Geldiniz. E hadi yorum yapmayacak mısınız?
Bu kombin ne bu? Melek.
Yaptığın harekete çok şaşırdım da bir kal geldi bana.
Yaptığım harekette ne var? Sizi minnoş bir şekilde karşılamak istedim.
Tatlı buldum ama şaşırdım sadece o yüzden.
Bir daha yapabilirim isterseniz.
Yap.
Buna Ruslar remake dizi mi başladı? Ne oğlum bu?
Yap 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 yap.
Çok ısrar ettiniz, sizi kıramayacağım.